Amerika Birleşik Devletleri'nin iletişim amaçlı uzaya milyonlarca bakır iğne gönderdiğini biliyor muydunuz? Kısaca anlatalım. 1960'lı yıllarda Amerika ile Sovyet Rusya arasında Soğuk Savaş esnasında askeri ve küresel iletişim önemi hissedilebiliyordu. Bu yıllarda uluslararası iletişimler ya denizaltı kabloları aracılığıyla ya da radyo frekanslarının iyonosfer tabakasına çarptırılarak karaya yeniden ulaştırılmasıyla sağlanıyordu. Amerika Birleşik Devletleri bu iletişim kablolarının kesilmesiyle veya radyo frekanslarının engellenmesiyle küresel iletişimin kesilme sorununun önüne geçmek için yeni alternatifler düşünüyordu. 1958 yılında Amerika'daki MIT Lincoln Laboratuvarı'nda Walter Morrow tarafından West Ford Needle projesi başlatıldı. ABD, Morrow'un bu projesiyle küresel iletişimi kolaylaştırmak için bakırın iletkenliğini kullandı ve her biri yaklaşık 1,78 santim uzunluğunda tam 480 milyon iğneyi 3800 kilometre yüksekliğe, yani Orta Dünya yörüngesine gönderdi. İğnelerin bu uzunlukta olması 8 GHz büyüklüğündeki radyo sinyallerini rahatlıkla başka bir yere iletebilmekti. Çalışmaları yürüten bilim insanları 3 seferde gönderilen bu iğnelerle ilk iki denemede sinyal alışverişinde başarısız olsalar da 3. denemelerinde Massachusetts'taki bir laboratuvarla Kaliforniya'daki bir anten arasında radyo sinyallerini alıp vermeyi başardılar. İlerleyen yıllarda iğnelerin çoğu yörüngeden çıkıp atmosfere düşmeye başladı. 1963 yılında West Ford Needle projesinin iptal edilmesiyle birlikte daha modern iletişim uydularının çalışmalarına başlandı. Böylece gönderilen tüm iğneler de ilk uzay çöplerinden biri oldular.